Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Turkcell'de 2 GB internet arkadaşlar nasıl yapabiliriz? Bu kampanyadan 2 GB internet almamız için arkadaşlar bizim yapmamız gereken 5 kişi bulmak. Hemen arkadaşlar şöyle göstereyim. Keşfete geliyorsunuz arkadaşlar. Her zamanki gibi Sen Yap kanalına giriyorsunuz. Takip etmeyen yeni üyelerimiz varsa kesinlikle takip etmelerini tavsiye ediyorum. Arkadaşlar takip ettikten sonra buradan arkadaşlar bir şeyler yazabilirsiniz rastgele. Ardından arkadaşlar durumum diyeceksiniz buradan. Durumum dedikten sonra arkadaşlar size burada zaten söylüyor. BIP 20-26 Mayıs 19 arasında daha önce hiç BIP yüklememiş 5 arkadaşına BIP yüklet diyor arkadaşlar. Mesela 20-26 Mayıs 19 arasında daha önce hiç BIP yüklememiş. Yani arkadaşlar bu tarihler arasında hiç BIP yüklememiş ya da o zamandan beri BIP yüklememiş kişiler gerekiyor arkadaşlar. Yani bu bir haftalık falan diyelim. Bir hafta daha önce, bir haftadan öncesinden BIP yüklememiş olması gerekiyor. Burada arkadaşlar 5 kişi bulacağız. Artık arkadaşlar size kalmış. Yüklememiş olanlar varsa ya da kaldıranlar varsa bir hafta aralıklı zaten burada tarihi vermiş. Yüklemeyenlere eğer 5 kişiye yükletirseniz arkadaşlar bu uygulamayı sizlere 48 saat boyunca 2 GB internet kazandırıyor. Tabii ki biraz zor ama arkadaşlar çevrenize kalmış bir şey. Çevrenizde indirmeyen ve hatta büyük kişiler vardır muhtemelen. Hani anlamayanlar, baba olsun, amca olsun vesaire, dayı olsun. Eğer hatları Turkcell'se onlardan yararlanıp arkadaşlar BIP'i indirebilirsiniz ve böyle 5 kişi bulduktan sonra arkadaşlar 2 GB'ın keyfine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz arkadaşlar tabii ki gelecek. İlerleyen zamanda sürpriz nokta da gelecek arkadaşlar. Sürpriz nokta kilometre sınırı yok arkadaşlar. Hani sorun yaratmıyor. İstediğiniz yerden, şehrinizden daha doğrusu sürpriz noktadan hediyeler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki sürpriz nokta videosunun gelmesi için arkadaşlar şöyle bir 10.000'e doğru bir yaklaşmak gerekiyor. Yani lütfen izliyorsanız hemen sağ alt köşeden abone olup zil bildirimini açın. Turkcell ile ilgili kampanyaları arkadaşlar zaten paylaşıyoruz. Sürpriz nokta da bunlardan birisi. Sürpriz noktayı paylaşmamızı istiyorsanız arkadaşlar beğeni butonuna basıp lütfen sağ alt köşeden abone olup zil bildirimini kesinlikle açın ve beklemede kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.